For all those times you stood by me,
MİLEYDİ Gelinlik Evi 1992 yılında kurulmuştur.
for all the joy,
Firma, kuruluşundan bu yana güçlü şirket yapısı içinde modern ve tam donanımlı bir tasarım departmanına sahiptir.
every dream you made,
Firma moda tasarımını, koleksiyonu deneyimli, modern ve uzman bir tasarım ekibi tarafından dünya trendlerini yansıtacak tarzda ve orijinal lady gelinlik stiliyle hazırlamaktadır.
you're the one who held,
Orijinal dantel ve kumaş çeşitleriyle ipliğinden dikiş kalitesine kadar profesyonel hizmet vermektedir.
one who saw
MİLEYDİ Gelinlik Evi firma sahibi Naciye Faizoğlu 18 yıldır sektördeki çalışmalarını mikrofonlarımıza paylaştı.
Şirketimizi 18 yıl önce kurduk. Devam ediyoruz. Tasarımcılarımız var. Biz de tasarlıyoruz. Tabii ki dergilerden, her yerden fuarlara gidiyoruz.
Çok güzel.
Yani tabii izlemeler yapıyoruz.
Harmanlıyoruz.
you gave me
Firma yapmış olduğu ürünlerini müşterilerin isteğine uygun fiyat politikasıyla gerçekleştirmektedir.
because you
Fiyatlarımız bizim indirimli 1800-2000'den başlıyor. Yani isteğe göre, evet.
İsteğe göre sipariş.
Yapılan işlemlere göre, kullanılan kumaşa göre fiyatlar değişiyor.
I lost
MİLEYDİ Gelinlik Evi bundan sonra ise yurt dışına açılarak satış ağını genişletmek istiyor.
was out of reach
En büyük hedefimiz yurt dışına açılmak. Onun uğraşı içindeyiz şu ara.
MİLEYDİ Gelinlik Evi İdari Müdürü Mehmet Faizoğlu ise bundan sonraki çalışmalarını kaliteden taviz vermeden sürdüreceklerini belirtti.
Anneden aldığımız yeri daha ileri götüreceğiz. Yani söylediği gibi yine yurt dışı ağırlıklı düşünüyoruz. Avrupa ülkeleri, Asya ülkeleri. İhracat yapmak istiyoruz yani.
Arabistan.
Son olarak Mehmet Faizoğlu ekibimizden Mazlum Gerçek'in sorularını yanıtladı.
Mehmet Bey, burada bir sürü gelinlik görüyorum herhalde, çok güzel süslenmiş.
Evet.
Taşlarla süslenmiş. Bunlar bu senenin modası mı?
Evet, bu senenin modası.
Niçin hazırladık bunları?
Önümüzde katılacağımız fuar için hazırlık yapıyoruz. Koleksiyonumuz bunlar. Rusya ve İzmir fuarı düşünüyoruz. İkisine de katılmak istiyoruz. Bu model incili Swarovski taşlarla ipek tahtadan oluşmuştur. Bir de şu modelimiz var. Bu da klas tafta ve yine el işlemesiyle yapılmış bir modelimiz.
Bunlar da iddialıyız yani.
İddialıyız, evet. Bu iki model çok beğenilen.
into my life. You've been my inspiration through the lies you were.